Merhabalar arkadaşlar, Siege Survival'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, şimdi en son bu dayıyı yatıracağız. Bu dayıyla gideceğiz. Yorgun olması sıkıntı değil. Daha fazla alanımız var. Tabiye sargı bezi yapacağız. Sargı bezi lazım. Şuraya ne diyor? İlaç. Cephane az. Bulunduğum yer ne? He, çarşıdayız biz. Ortalama cephane var diyor. Şimdi pasif geçit. Pasif geçit. Neyse, çarşıdan gene devam edeceğiz. Zaten e, bir yeri açmıştık. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Sessiz bir şekilde ilerleyelim. Bu bir dakika koşma. Çünkü buralara saklanma şeyleri gelmiş. Şurada almadığımız bir şey var. Bunu bir alalım. Şu sağ tarafta bir tane daha var. Onu alalım. Ardından e, devam edelim. Etkileşime gir diyor. Burası açıldı mı acaba? Kirli su bulduk herhalde. Ee, bakalım. Kirli su mu bu? Bu ne işe? Ha, kaynatılarak tekrardan su elde edilebiliyor diyor. Ee, yok. Hala buraya giremiyoruz. Okey abi. Ben bu askerleri öldürmek istiyorum bir tık. Şimdi askerlerin işine yarayacak bir şeyler bul. Askerlerin işine yarayacak bir şeyler bulalım. Ee, tabii kendi dikkatli bir şekilde bulalım. Ben meşale almayı unuttum yanıma. Ee, bu kötü oldu. Bir dahakinde unutmayacağız onu. Alacağız yanımıza. Çünkü açılması gereken bir yer vardı. Orayı açacağız. Güzel. Burada bir e, sargı bezi yapabileceğimiz eşya bulduk. Lan o ne? Bir an koştum biliyor musunuz? İyi ki duymadı salak. Git bakalım. Uzaklaş. Şunu al bakalım. Şunu aralım. Arayalım. Arkada e, birkaç yer kaldı. Oraya gideceğiz. Onun dışında e, bu kısmı araştıracağız. Ama bu kısımda da şu anda düşman askerleri var. E, burada bir şey var. Şuraya gelelim abi. Ya mesela aha. Bir zamanlar varlıklı bir tüccarın olan harabe evin yanından geçiyorsun. Birden içeriden gelen bir gürültü duyuyorsun. Anlamadığım bir dilde konuşan birkaç kişinin bağırışları var. E, ve bir kadın çığlıkları. Acaba İsmirliler mi? İçeri bir göz atalım. Taraf hızlı yüklensin. Ee, yarısı yıkılmış olan duvarın içinde iki tane İsmirli görüyorsun. Üçüncüsü korkmuş kadına yaklaşıyor ve zorla onu yere itiyor. Ee, ee, e, bu sırada diğer ikisi öfkeli bir şekilde kadına yaklaşıyor. Abi en mantıklı olanı burada e, duvarı üzerlerine itmek. Çünkü elimizde bir şey yok. Ee, çok iyi abi. Düşmanlar yığının altında kalıyorlar. Toz çekince fal taşı gibi açılmış korku içinde sana bakan gözleri görüyorsun.
Kalede işimize yarasın abi. Uuu, taze şey kan. Yani yeni birisi anlamında. İyi bıçak kullanıyorsun, sürekli ona iltifat ediyorsun. Ona gibi birisinin kaledeki faydalı için ekliyorsun. Adım Rena, hadi yolu göster diyoruz. O büyük ihtimalle e, gitti. Şu anda burada değil. Güzel. Abi tek isteğim şu anda ve herhangi bir düşmanın... Aa. Aa, bir dakika, düşman geliyor. Şu... Tamam abi, tamam. Şurada durursam eğer beni görmez değil mi? Şu an buraya bakıyor. Beni görmüyor, görmüyor, görmüyor. Aa, burada saklanabileceğim bir yer de yok ki. <gasps> Allah'ım lütfen saklanılacak bir yer... Aha. Arama, arama. Görmeyecek beni. Görmemesi lazım. Allah'ım beni görmesin. Tamam. Görmüyor. Çok iyi. Of. Gerçekten sıkıntı. Yakalanmak sıkıntı olur şu anda. Silahımız yok, hiçbir şeyimiz yok. Direkt bizi biçerler. Ee, şuraya doğru dönelim. Şuradan yol açabilirim. Bir de şehre döndüğüm yer ee, şey mi? Ben onu merak ediyorum. Bu o ilk başta girdiğimiz yer mi? Eğer oraysa biraz uzağında kaldık oranın. Dört kirli su. Şuraya gelelim. Şunu bir kaldır bakalım abi. Ya da kaldırma. Kaleye dön. Koşma lan, koşma. Abi direkt dön kaleye. Koş kaleye. Oo, sıkıntı. Cidden çok sıkıntı. Buralara da saklanma yerleri eklenmiş. Ee, bu ne abi? Ha, kürekle saldırabiliyoruz. Lan birine var ya dalasım var ya, çok fena. Kaleye dönelim abi. Envanterimize e, bir sonraki gün. Yerlik yine geldi ama bu sefer önce daha yorgun gözüküyor. Çok da şiddetli bir muharebeden çıkmış olsa gerek. E, söylediklerine göre İsmirlerin saldırısı sırasında bazı askerler yaralanmış. Muhafızın sargıya ihtiyaçları var. Silahları onarılmalı. E, Okey abi.
Gözcülerimiz güneyde Sankmar İmparatorluğu'nun askerlerini görmüşler. Sankmar, bu Sankmar donanmasının topraklarımıza saldırma niyetinde olduğu mu yoksa ismiyle arkasından vurmak için istedikleri anlamına mı geliyor? Şimdilik büyük bir bilinmezlik söz konusu. Ee, Galvik'in sözünü tamamlamasıyla birlikte arkasına dönüp tabelayı tutması bir oluyor. O yorgun halinde sendelediğini görünce bir sonraki savaştan sağ çıkıp çıkamayacak hakkında derin düşüncelere dalıyoruz. Yani kötü bir şey. Ee, güzel. Gece sakin geçmiş. üç kişiyiz artık. Ee, sen bir abi yemeğini ye. Sen nesin ablacığım? Sen yaralısın. Ee, kaleye yeni biri katıldı. Şimdi bunlar ne? Yiyecek ve su tabii başlıca başına gelir. Ee, kırık balta. Bunu bir alalım. Abi ben size su yollamak istiyorum. beş tane, dört tane şöyle. Bir tane de yemek atalım. Ee, tamamdır. Sen yemeğini yedin mi? Sen şimdi git yat uyu bakalım. Dayım sen açsın. Aç kalmaya devam et. Ee, bu abla yolluyor. Bu ne? Kısmen yaralı. Birazcık beklesin. Şimdi e, bitki atölyesi inşa etmemizi istiyor oyun. Şuraya tıklayıp kurutucumuz var. Bitki. Heh, bu. İki tane kalas, bir tane de alete ihtiyacımız var. Kalası şuradan üreteceğiz. Aleti nereden üreteceğiz bilmiyorum. İki tane kalasa. E, aleti de koş bakalım buraya. Bir gel deponun içine gir. Pişirme ocağından yapılmıyordur. Sanmıyorum. Ee, çalışma tezgahı. Alet. Heh. Buradan yapacağız. Çalışma tezgahı. Onu da şuraya mı koysak? Şöyle. Koyabiliyor muyuz? Şuraya koyalım. Koş git inşa et. Sen gel tavuklarımızdan eşyalarımızı alalım. Ee, sargıya ihtiyaçları var. Sargı şu an neden üretemediğimi bilmiyorum. Abi sen tavuklara yemek ver ya. Çok açlar. Şunlar. Bunlar niye bu tarafa gelmişler? Tamam, bunlar çok aç değil. Lan domuzu dışarı çıkardık. Şimdi bunlara ne verebiliriz abi? Yemek veremem. Ee, açlığın giderilmesi için çiğnenebilir hastalık selamaya karşı bahçede yetiştirilir. Ee, iki, üç, dört tane verelim abi. Geri kalanı bize kalsın. Tamir atölyesi inşa edeceğiz. Sen bir gel. Tamir atölyesini inşa ediyorum herhalde. Bitkiyi yapacağız. El yapımı sargı bul veya yap.
Çalışma tezgahımız var. Tamir atölyesi. Heh, bu. Bir kalas daha istiyor. Sen bize bir kalas üret. Sen bize... Sen değil abi. Ablacığım sen. İki tane alet üretmemiz gerekiyor. Çok güzel. İki tane alet yapıyoruz. Bu e, kalastan bir tane üreteceğiz. Ha, bu abla neymiş? Ticareti iyi. Dövüşü iyi. Karakterin sırt çantasının kapasitesi eksiymiş. Olsun. Bunu zaten e, çok fazla gece çıkarmayacağız. Bir sonraki gün unutmayalım, meşalemizi alacağız. E, tabya paneline şimdilik ihtiyaç duymuyoruz. Tamam. Tamir atölyesini şu bir taneyi oluştursun. Hemen üretelim. Aa, kalas lazım lan. Sen bize bir kalas üret birkaç tane. Şu harcayacak büyük ihtimalle. Ee, şöyle sekiz tane güzel olur diye düşünüyorum. Bu abi dinleniyor. Dinlenmesi şu anda. Bu adam tertemiz. Bunu akşam yollayacağız. Bu aç ve üzgün. Bu üzgün ve yaralı. Bunu dinlendiririz gece. Abi de akşam oturur artık. Evet. Bunu toplayacağız. Sen orayı yap. Hemen seri buraya gel. Ee, hadi bakalım. Domuzlardan gübre alıyoruz. Gübre de bizde e, bitki atölyemizde işe yarayacak büyük ihtimalle. Hemen buradan. Şimdi ilk başta tamir atölyesini yapmak istiyorum. Onu da şuraya yapmak istiyorum. Ee, şuraya şöyle yapalım. İnşa et bakalım. Aslında e, bu adamın inşa etmesi daha iyiydi. Aynen. Bu kadından ziyade adamı inşa ettirsek daha iyi olabilirdi. Yavaş yavaş hava kararıyor. Artık e, tabyaya bir şeyler yollamamız gerekecek. Tabyadaki askere üç tane yemek yolla. E, abi sen yap yap onu bir. Şuraya gel hemen bize yemek yapabiliyorsan yemek yap. Ih. Ne? He, pişirmelik odunumuz bitmiş. Abi sen bir gel hemen buraya. İnşa edeceksin. Ee, sen biz az önce heh, bunu yapacağız şimdi. Bitki atölyemizi kuracağız. Bitki atölyemizi de şuraya kuralım. Abla sen bize şunu bir tamir et bakalım. Sonra geleceğiz seninle yemek için eşya üreteceğiz. Hızlı olmanız gerekiyor. Gün bitmeden hemen yapabilirim. Ee, onarılmış baltayı tekrardan yollayalım abi. Göndersen onu seri bir şekilde çünkü önemli. Yani ilk tabya sonra biz diyelim. İlk askerlerimiz çalışsın. Yani iş yapsınlar. Biz de onlara eşya sağlayalım. Gün otomatik bitireceğiz herhalde. Şimdi buradan bize bez diyor.
El yapımı sargı. beş tane yapıştırdım abi. Hiç düşünmedim çünkü e, çok önemli bizim için. Abi sen, sen de bize iki tane şöyle yaptın mı sonra yemek. Tamam, sargı bezi yollayacağız. Yemek şu anda elimde yok. Bir tane var. Onu da yarın bunlardan biri acıkacak. Şunu bir oluştur diyelim. Şu an üçü de şu anda çalışıyor. Ee, ne olur bilmiyorum eğer. Ha, biz ilk başta şuna tıkladığımızda şey oldu. Kullandık. İlk bölümde. Evet, ben şu an anladım. Şimdi bu abla yatakta uyuyacak. Ee, sen böyle olacak. Yaralı olması düzelecek. Bu da şehri yağmalayacak. Şimdi abi bir tane meşaleyi yanımıza alıyoruz. Küreğimizi de yanımıza alıyoruz. Ve Bismillah diyerek bakalım yola koyuyoruz. Artık birazcık daha iş yapacağız diye düşünüyorum. Buraya kadar gelmedi düşmanlar. Ee, iki üç tane şurada lootlanacak yer vardı. Meşaleyle yakıp e, alabileceğimiz yer vardı. Şurada bir yer var. Buraya bir koş ya. Burada şu an e, oyalanmaya gerek yok. Hatta şurayı da kaldırıp buranın arkasına da bakılabilir. Çünkü orada çok fazla düşman var. E, loot'u da büyük ihtimal güzeldir. Ama ilk başta ben bu tarafa bakacağım. Koş abi şuraya. Şuna tıklasam ne olur? Aşağıdan lootlar mı burayı? Neyse ilk şunu bir yak bakalım. Bunu ben yaktığımda e, düşmanlar beni görmeyecek değil mi? <laughs> İnşallah görmezler. Buraya gelmezler inşallah. Hadi oğlum. Ateşin içinden yürüdük. Hiçbir sıkıntı olmadı. Çok iyi. Ateş de hemen söndü. O kadar tahta olmasına rağmen. Neyse. Yeni bir oyun. Sakiniz. Demosunda da böyleydi. Ya demosuyla şu anda aynı gidiyor diyebiliriz. Bu ne? Hasarlı hafif zırh. Çok iyi oldu. Tabii ki kendimiz için değil, askerlerimiz için. Ee, yani hiçbir şey yokken hafif zırh bile çok iyi. Yokluktan iyidir abi. Koş şuraya hemen. Şurayı bir kaldır bakalım. Ee, buranın arkası bilmiyorum. Ya bir de oyunu ilk başta şurada bir şey gözüküyor. Yani ateşmiş. Oyunu ben ilk başta böyle oynadığım için böyle oynayacağım çoğunlukla. Ee, çünkü alıştım buna. Daha iyi geliyor. El yapımı küreğimiz kırık. Şurayı bir ateşe verelim mi? Meşalem bitti mi? Tek kullanımlık mı gerçekten? <gasps> Ulan düşman var buralarda.
Abi şuraya bir saklan bakalım. O enayi gitsin buradan. Sonra şuralara bakacağız. Şurada bir lootlanacak bir şey var. Ya bıçağım bıçağım olsa ben buna çok rahat saldırırım arkadan, biliyor musunuz? Çünkü bakın adamın zırhı var, kalkanı var, e, baltası var üzerinde. Bizim neyimiz var? Yumruk. Envanterde ne var şu anda işimize yarayacak? Bitki güzel, zırh güzel. Değerli eşyalar. Yani evet. Kuşatma sırasında hiçbir işimize yaramıyor. Belki ileride bir e, gitsene işte dayıcım, gidiyordun ya. İleride belki bir e, şey işimize yarayabilir. Belki tüccar müccar birini buluruz. İnşallah. Onunla... O ne lan? Gübre mi bulduk? Çürük yemek güzel. Ee, hayvanlarımız için gayet işe yarayacak bir eşya. Şurası kaçış yerimiz zaten. Buraları lootlayacağız. Serisinden. Güzel abi. Bunu reddettiğince ne oluyor? Tamam, gidiyor. Hayır abi, kırık değil diyoruz ve bildirim gidiyor. Su. Su çok iyi. Su gerçekten. Ee, kuyu yok şu anda ne yazık ki. Abi şunu da alayım da hemen döneceğim. Hemen döneceğim. Bunu istiyorum. Bunu nasıl alabilirim? Ee, şöyle. Tamamdır. Koş bakalım. Lan o asker inşallah şurada değildir ya. Bakayım. Tamam, şanslıyız değil. Meşale yapacağız bir tane. Sonra aa bak. Şu yukarı nasıl çıkılır lan? Abi aslında buraya çıksak ya. Şuradan girip. Yukarıda çünkü çok iyi eşyalar var ama tabii karakter yukarıdan görmediği için bizim için. Bizim gibi. Şimdi ne olmuş? Askerlerin yiyeceği kalmamış. Rena iyileşiyormuş. Daha iyi hissediyormuş. Şimdi abi sen nesin? Çok susuzsun. Koş bir suyunu iç. Sen nesin? Sen de suyunu iç. Nesin bir de sen yorgunsun. Aç, çok aç olunca yemek yedireceğim bunlara. Abla sen çok iyisin. Sen devam et işe bakalım. Ee, çok açsın. Sen de son bir yemek ye. Sonra tabyaya e, yemek yapmaya çalışacağız. E, tavuklarımızı besleyeceğiz. Tavuklar aşırı aç. Koş bakalım tavukları besle. E, şimdi tabyaya sadece yemek yollayacağız. Öyle bir görevimiz var. Şu anda bu ne oluşturuyor bize bilmiyorum. Topladık. Ha, bize şey oluşturuyordu. E, çürük yemeği bunlara verelim. Çok az veriyor. Şunlara versek. Evet eminim. Bunlar e, ne yapıyor?
Yani bunlar da daha çok işe yarıyor. O yüzden bunlara veririm. Ee, şimdi dayı üç yemek yapabiliyor muyuz? Koş bakalım. Umarım yapabiliyoruzdur. Bayağı bir sargı bezemiz var. Yaralananımız yok. Ee, karakterlerim arasında. Ama tabiye yollayacağım tabii ki sargı bezi. Ee, bir tane yapalım şöyle. Tavuk yemeği lazım. Şimdi tabiye açsınız. Suyunuz on iki tane var. Yemeğiniz iki tane kalmış. Ben size zırh buldum. Onu yollayacağım. Ee, tam, ha, onarıp yollayacağız. Tamam abi. Şuradan bir gidelim. Bakalım tamir atölyesinde onarabilecek miyiz? Şu yukarılar çok güzeller arasında da işte. Koş tamire. Senin inşa etmen ve dövüşün iyi. Ee, bu dayının dövüş... Heh, şunu seri bir şekilde tamir et. Sen dinleniyorsun. Senin sırt çantanın sadece iyi. Hızlı bir şekilde Tabia'ya zırhını yollayalım abi. İyi, güzel. Gönder onu. Ee, bu bize sargı bezi yapıyor. Ee, yemeğimiz zaten az var. Şimdi buradan başka neler yapabiliyoruz? Bundan yapabiliyoruz ama şu anda gerek yok. Ee, bitki atölyesi başka ne yapılabiliyor? He, yapıyı geliştir diyor. Burada başka ne var? Hatta yemeklere bakalım. Başka neler var? Bu yapıları geliştirmek için neler istiyor? Hmm. Bu. Abi bu kesinlikle bunu geliştireceğiz. Su güzeldir. Kalas lazım bize. Şöyle altı tane yap bakalım abi sen. Ee, sen şurayı ara bakalım. Kimse şu anda bir işi yokken. Akşama kadar ararsın zaten sen orayı. Ha, hatta bir dakika arama, gel bakalım. Dayı. Sal orayı hazır yeni başlamışken. Ee, bize bir tane meşale. Ee, meşale yok. Ne yapacağız o zaman? Aşağıdan devam edeceğiz. Hadi bakalım. Yemek, yemek, yemek. Tavuk la-, tavuk eşyası lazım bize. Tavuğa yem lazım. Tavuğa nasıl yem sağlarız? Bu yeşillikleri vesaire tavukta kullanabiliriz. Sen orayı bir bitir. Hemen buraya geleceğiz seninle. Ee, bu adamla da şuraya geliştiririz olmadı. Ya da şu dinlenmesi bitsin. Onunla da yapılabilir. Tamamdır. Sen burayı bir geliştir. Gene de yani geliştirelim bir yerimizi. Şimdi abi size beş tane verdim çünkü yemek lazım bize. Bize yemek üretmesi lazım tavuklarımızın. Geliştir abi. Burayı geliştir geliştiriyoruz. Güzel oluyor. E, tabya durumu şu anda otuz beş öndeyiz. Güzel. Yemeğimiz yok. E, tam üç tane olunca yollayacağım. Yarın yollayacağım. Ney savaşa bir gün? Bir dahaki savaşa bir gün. Hmm. Yemek yemek yollayalım ya. Biriniz gitsin lan. Abla koş. Tavukları sal. Gün bitmeden onu yollaman lazım. Şuradan bu neyi bulacağımızı çok merak ediyorum. Öncekinde e, kalas mı bulmuştuk? Öyle bir şey bulmuştuk. Şimdi de e, gene bulursak güzel olur. Odun yani. Tamam. Tabyayı tamamen, yani tüm görevlerini bitirdik tabyamızın. otuz beş hala. Yemeğimiz iyi. E, teçhizat durumu. Okumuz bitecek yakında. Ok yapmamız gerekecek. Bir gel bakalım ok ne istiyor. Seri bir şekilde bakalım. Abi ok bizden şunları falan istiyor. Odun istiyor çok fazla miktarda. Tamam o zaman gün bitirmeyelim. Kendisi bitsin. Gece olsun kendiliğinden. Ee, sonraki güne de artık bakalım. Ee, ne bulacaksın? Bez buldu. Sen gene ara bakalım. Burayı geliştirdik. Gayet güzel. Artık ne yapabiliyoruz? Depo, fırın, yağmur suyu toplayıcısı, bahçe, fare kapanı, cephanelik. Bunları yapabiliyoruz abi. Şimdi bunlar kurutucumuz yok. Et ve sebze muhafaza edilmesi ve yeşilliklerin kurutulması kullanılır. Hmm, bunu sonra yapalım abi. Tamam, gece oldu. O zaman e, bu videomuzun da sonuna gelelim. İkinci videomuzun da sonuna gelelim. Umarım beğenirsiniz. Umarım eğlenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.